Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan Paşa ile Furkan Paşa'nın videolarıyla devam ediyoruz. Bugün Total War Roma ikide tarihi muharebe çekeceğim. Total War Roma ikinin öbür videosunda özel muharebe çekmiştim. Bugün tarihi muharebe çekeceğim. Güzel like ve abonelikler olursa hızlı savaşa gir yapacağım. Hızlı savaşa gir de güzel. Yani tercih ediyorum. Buradan maç buluyoruz kendimize. Yani gerçek oyuncularla yapıyoruz. Ee, beğeneceğinize eminim ama bugün tarihi muharebeyi seçiyorum. Tarihi muharebe de güzel. Nereye oynayacağız? Tabii ki de Teutoburg Ormanı'nı seçeceğiz. Çünkü pusulu bir orman. Zorluk ee, fark etmez. Sadece fark etmez, oynayacağımız için önemi yok. Diyor milattan sonra dokuzuncu yılda faal bir yaz seferinin ardından Romalı Publius Varus lejyonlarını Ren'in kışlasına doğru göndermiş. Gerçi güvenilir teğmeni Arminius tarafından bir tuzağın içine çekildiğini bilmiyordu. Ee, burada oyun hakkında bize bilgi veriyor. Buradan hani ne olmuş adamlara, neden bu savaşı yapıyoruz falan, o anlamda bilgi veriyor. Roma'nın askeri güçleriyle ilgili her şeyi biliyordu ve de zayıflıklarını da onlara anlatıyor. Evet, ordusu. Onların ordusu da Çeruskerler. Yani bayağı büyük bir orduları var şu anda gördüğümüz. Beğeniyorum. İnşallah sonunda da zaferle bitirmeyi düşünüyorum. E burada gene e, bilgiler veriyor. Bizim oynayacağımız oyunun adı Teutoburg Ormanı. Evet, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Muharebeyi başlat diyoruz. Varus, Varus bana lejyonlarımı geri ver diyor. O bayağı bir zalimce bir şey yapmışlar burada. Barbarlık. üç ay öncesine döndü şimdi. Publius Quintilius Varus lejyonların Alman müttefiki Arminius tarafından yönetilen kışlık kışlalara doğru yürütüyor. Adamlar yorgun halde, baksanıza zaten üzgün bir şeyler. Ya kim zaten savaş ister ki, baksanıza. Oo, bu ne? Atlılar falan. Alman sana ihanet edecek, o Roma'ya ihanet edecek falan diyorlar. Büyük ihtimalle bu Roma olması gerekiyor. Çünkü Arminius bildiğim kadarıyla Roma'nın bir şehri. Baya kamuflaj olmuş adam. Güzel kamuflaj olmuş yani.
Roma beni yetiştirmiş, eğitmiş olabilir falan diyor. Ee, evet, dediğim gibi yukarıdan bize saldırıyorlar. Oo, bayağı bir saldırıyorlar. Kendinizi güvenceye alın. Çerkuzlar geliyor, Çerkuzlar. Savunmayı sağlayın. Etrafınızı sarmalarına izin vermeyin. Ee, her taraftan saldırıyorlar. Bayağı büyük bir orduları var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Oo, burada zaten bizim askerlerimiz gördüğünüz gibi kışkırtmış onları. Evet, kazanmış burada askerler. Burada da kazanıyorlar, büyük ihtimalle kazanacaklar. Gördüğünüz gibi askerleri, askerleri kaçıyor. Ee, tabii saldırmayacağım. Çünkü onların saldırmasını istiyorum. Burayı saldırın. Bu muharebeyi yenmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakın şöyle, e, atlıların da şöyle bir özelliği var. E, hızlandırma tuşuna bastığınız anda daha güçleri daha çok güçleniyor. E, o yüzden de daha iyi oluyor. E, askerlerimi geri çağıracağım. Çünkü kovalamalarına gerek yok. Çünkü burası bayağı bir kalabalık. <laughs> Tek bir ordu bir şey yapamaz. Kendilerini güvenceye alsınlar. Evet, şurada da bir savaş var gördüğüme göre. Oraya yardım gönderelim. Yoksa onlar tek kalacak ve dit dit yapacaklar onlar. Varus düştü, herkes tek başına canınızı kurtarın diyor. Bize mi diyor acaba? <laughs> Evet, yenildik. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, like ve aboneliklerinizi bekliyorum. Ee, tabii ben de ilkim, e, videolarda. Ee, fazla izlenme ve aboneliğim yok. Ama sizin yardımlarınızla büyümeyi düşünüyorum. Lütfen yardım dileklerinizi tekrar veriyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.